Diğer sayfa yine bu küçük karelerle şekil patern denemeleri, desen denemeleri. Bakın şöyle yakından aslında çok basit gene ama uzaktan baktığınızda böyle çok tatlı bir dizayn görünüyor. Bunları da yine Pinterest'ten muhtemelen. Ya bakarsanız bunlar ne deniyordu? Aklıma gelirse yazacağım. Bir şey patern deniyor bunlara. Neyse. Bu sayfada design stuff, neyi işte tasarlamak isterdim. İşte kıyafet, eşya, defter ve kupalar. Şu tarz kupalar. İçinde de çay. Sonra bunlar yine kendi denemelerim. Ya işte çiçek yapım denemeleri. Bu bir arkadaşımın bana notu. Yine burada bir kenar süsü denemesi. Bazı inspirational performans sanatçıları diye. İşte mesela buraya aklıma gelen, beni etkileyen performans sanatçılarının adlarını yazıyorum. Ki daha sonra ha bir dakika bakayım aklıma, ne bileyim aklıma geldiğinde açıp ya da tesadüfen gördüğümde bir bakıp hatırlamak için beni etkileyenlere yazdım. Bu böyle bir deneme sayfası tamamen. Böyle bir buna özellikle küçük harflerle yazmaya özen gösterdim ve gerçekten ne yazdığımı hiç düşünmedim. Yani tamamen bilinç akışı şeklinde başladım ve böyle aklıma ne geliyorsa hiç elimi kaldırmadan tamamladım bu sayfayı. Ve bir şekilde küçük bir yazı denemesiyle bunu birleştirmek istedim. Böyle bir masalsı, böyle bir atmosfer gibi. Bunlar mesela uzun süredir biriktirdiğim, böyle bunlar kitap ayracı falan sanırım. Şu kitap ayracıydı. Bu bir arkadaşımın hikaye anlatıcılığı merkezi var. Oranın broşüründen alınma bir şey. Çok güzel. Seiba ağacı sanırım adı. Yine bu da oradan, o broşürden. Bunları böyle hani bir şekilde buraya uyduğunu düşündüm. İstediğim tasarlamayı düşündüğüm sayfaya uyduğunu düşündüm. Şunlar oje mesela. Bu mor olanlar. Parlak ojeler. Arada böyle sarımsı ojeler de var. Çok karanlık olmadan bitirebilirim inşallah. Işık. Bu böyle bir sayfaydı. Bu mesela, bu çok hoşuma gitmişti benim. Gene Pinterest'ten sanalım. Sanalım Pinterest'ten. 4 adımda nasıl balon çizilir. Bu benim oda arkadaşım vardı. Yurt dışındaki bir projedeyken oda arkadaşımdı. Onun gene yaptığı küçük bir not, bıraktığı küçük bir not. Gördüğünüz gibi uzun süredir hani gün gün tutmamışım bu Fibonacci denen şeyi. Burada tekrar dönmüşüm ve burada yine yoga, işte mesela buraya yoga ve egzersiz yaptığım şeyleri işte 15 crunches, 6 tane leg raise, 10 second plank, Gibi. İşte bu, ha, şu da, şu çok önemli. Bundan özellikle bahsetmek istiyorum. Çok ayrıntıya girmeyeceğim ama şu su bardağı ve içindeki kamış, kendimce kamış. Ve böyle bölmeleri var görüyorsanız eğer. Çok az su içiyorum ben genelde ve kendime sürekli hatırlatmam gerekiyor vesaire. Böyle bunu, hani bu 8 bardak su, 8 çizgi var çünkü şu kamışta. Böyle her içtiğim su bardağından sonra orayı dolduruyordum böyle kalemle, boyalı kalemle. Böylece işte 2 litre su içtim ya da işte 1,5 litre su içtim gibi. Böyle bir tatmin duygusu verdiği için öyle bir şey yaptım oraya. Yine bu da eski, bunlar yine sticker bir yerlerden ama nerelerden olduğunu bilmiyorum. Dediğim gibi uzun süredir topladığım için bir yerlerden sürekli böyle tatlı, hoşuma giden imajları. Mesela bu da başka bir şeydir. Hani biraz bahsedeyim bundan. Hani ben mesela çok tutarım. Gittiğim konserlerin biletlerini, hani o gün ya da önemli bir şey yapmışsam onunla ait bir notu, ip olur, bir şey olur, ne olursa onları hep biriktiririm ve hep derdim ki ben bunları ne yapacağım? Ve hep çok taşındığım için de çok problem oluyordu onları taşımak. Yani sürekli kayboluyor. Ya dosyaların içinde durmak zorunda ya başka işte zarfların içine koyup saklamak zorundayım vesaire. Çoğu kayboluyor vesaire. En sonunda zaten hepsinden kurtulmuştum. Ya attım. Artık dayanamadım. Çok taşınıyordum. Ama aslında sonradan neden dedim ben bunları aynen de böyle ıvır zıvır günlüğü dediğimiz, junk journal dediğimiz bir şekilde neden yapmıyorum? Neden bunları birazdan yine ilerleyen sayfalarda göreceksiniz. Bu şekilde muhafaza etmiyorum diye düşündüm. Çok sonraları keşfettim ve bundan sonra öyle yapıyorum. Biraz hızlı geçeceğim. Çok konuşuyorum ya. Yine bu da bir kutu denemesi. 3 adımda kutu çizimi. Yine bu da Fibonacci. Yine egzersiz vesaire. Galiba hastaneye gitmiştim. Hastaneye kan vermeye gittim. Bakın işte mesela kan verme, işte bunu bununla anlatma falan gibi. Neyse bundan çok bahsettim zaten. Bu böyle yine bu denediğim meyve çizimlerinden biri. Armut. Küçük bir cep var burada, bunu buraya koyuyorum. Vegan olduğum dönem, yani ben direkt vegan olmaya başladım. Yani vejetaryenliğe geçmeden. Şu an vejetaryenim. Onu daha sonra başka bir videoda belki anlatırım neden veganlıktan vejetaryenliğe geçtiğimi. Çok gurur duymuyorum ama biraz zorunluluktan oldu gibi bir şey oldu. Neyse anlatırım. Bu popcorn değil ya. Ne? Pamuk şeker. Pamuk şeker yapma makinesi. Erkek arkadaşım o ara bana işte pamuk şeker makinesi aldığından bahsetti. O ayrı olduğumuz dönemler dedim ya. Onu alıp onunla, o böyle enteresan şeylere bayılır. Ben de ona sürpriz yaptım işte. Bunu duyunca hoşuma gitti. Bunu yapıp. Bir de kavga etmemiştik de tartışmıştık galiba bir şeyden dolayı. Ona bir nevi özür dileme şeyi gibi bunu yapıp yollamıştım.
Bu kullandığım Crayola'nın markasının kuru kalemleri. Tek tek her rengin adlarını falan yazdım buraya unutmamak için. Bu da bu deneme yani unutmamak için değil de unutsam sorun olmaz, internetten bulursun da hani bir sayfayı nasıl renkli değerlendirebilirim gibi bir şey. Fibonacci. Bu en sevdiğim sayfalardan bir tanesi. Tamamen şu kolaj. Bu arkadaki galiba mesela uykusuzdan kesilmiş bir sayfa sanırım. Bunların hepsi bir zamanlar biriktirdiğim şeyler ve kesip yapıştırdığım şeyler. Bu yine bu sanırım bir oyun afişi. Frida ile ilgili. Frida kalabalık monolog diye. Evet. Bunu mesela oraya buraya koydum. Şu şiir bir zamanlar benim yazdığım bir şiir arkada duruyor. İşte ne bileyim. Yine kahverengi bakın arkası. Kahverengi sulu boya. Çok uzatmadan geçmeye çalışacağım. Bu çok özlediğim bir yeri ziyarete gitmiştim gene Türkiye'de. Orada uzun zaman geçirdim daha önce ve gönül bağlılığım çok fazla. Oraya gittiğimde daha böyle sonbahardı ve işte yapraklar düşmüştü vesaire. Bunları topladım oradan. Gelince de eve bunları böyle defterime yine koli bandıyla, çok seviyorum ben böyle doğadan topladığım şeyleri koli bandıyla deftere yapıştırmayı çok seviyorum. Yine ufak notlar eşliğinde buraya yapıştırdım. Bu yine bir defterden mi? Defter değil pardon. Bir dergiden galiba kesilmişti. Bunu uzun süredir saklıyordum. Şu şey. Kesmiştim yani bunu. Bu benim çizimim değil. Saklıyordum ama böyle o güne çok böyle özeldi yani. O gün bunu yapıştırmayı istedim. 26 Ekim günü. Hatta şey yazmışım. Galiba bu aşağıdaki resmi ancak böyle bir gün için saklayabilirmişim. Kendimi çok daha iyi hissediyorum falan gibi bir şey yazmışım. Bunlar yine bu çerçeve denemeleri. Şunlar yine o dediğim bantlar, renkli bantlardan. Çerçeve denemeleri dedim. Bunlar mesela bu çerçevelerde de yine bu resimler yoktu ama bu vintage tarzı resimler yine çok seviyorum. Nereden aldığımı ya da bulduğumu gene hatırlamıyorum ama bunları içine yapıştırdım ve bir şekilde uydu aslında. Bu da yine bir yerden bir yaprak. Bu eski okulumdan galiba, ilkokulumdan. Onun bahçesine yıllar sonra gitmiştim. Artık o şehirde yaşamıyorum çünkü. Oradan böyle hatıra olsun diye aldığım yapraklar. Bu sayfa sonra bir yerden sonra böyle konsept gibi gitmeye de başladım. Mesela dikkat ettiyseniz artık Fibonacci bitti. Yani o günlük tutma tarzından biraz uzaklaştım gibi. Yine farklı şeyler deniyorum. İşte Books to Read. Bu iki sayfa genelde mesela okuduğum ya da okumak istediğim kitap, ya kitap konsepti var bu iki sayfada. İşte aklıma gelen kitapla ilgili fikirler, okumak istediğim kitapları mesela yazmayı düşünüyorum. Gibi gibi. Yine burada bir takım çerçeve denemeleri. Bir küçük bir zarf ama gerçek bir zarf değil. Bu da böyle.
Yine bu sakladığım bir şekilde yeşil bir dünya. Ve Turtles Kissing, Allah'ım şunları gördüm çok hoşuma gitmişti ya. Bu nerede? Bu gene Pinterest'te miydi bir yerde? Kaplumbağalar öpüşüyor. Çok tatlı. Bu Almanya'da bir projedeyken orada gittiğimiz 3 ay boyunca orada kalmıştık. O orada bir kafede, orada sürekli gittiğimiz kafeden aldığım, yine zamanında yaklaşık bir 3 sene oldu galiba. 3 sene önce alıp sakladığım defterimin arasında buldum mesela ve bunu buraya koydum. Ve şu an oradan mesela onu hatırlamak bile çok zordu aslında. Nereden almıştım bunu falan dedim. Sonra araştırınca buldum. Bir İtalyan kafesiydi. İtalyan dondurması falan satıyordu. Bunu mesela buraya yapıştırdım ve bu kafe, bu resim mesela bana orayı anımsattığı için bunu buraya yapıştırdım. Bu şöyle bir sayfa bu arada. Bir dakika, 10 dakikaya geçmiş.